Amatör Hobici kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün geçen hafta kek verip şerbet verip e, kapattığım, bir daha da bakmayacağım dedim kovanımın yanına geldim. Bugün hava sıcak, hava güzel. Sıcaklık yaklaşık yirmi derece. Onun için e, kovanı açıp e, durumunu, bir e, yumurta atma durumunu kontrol edeceğim. Kapatacağım. Bir de şerbet fazla mı geldi, az mı geldi onu kontrol edeceğim. Ve e, gerekiyorsa kesme şeker, çıta aralıklarına kesme şeker koyarak nemini dengelemeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi geçen hafta vermiş olduğum e, ballı şerbetin tamamı arı tarafından tüketilmiş. Arının nüfusu azdı. Şerbeti yemeyebilir diye düşünüyordum. Ancak şerbeti tamamen yemiş. Kekten de ihtiyaç olduğu sürece yemeye devam ediyor arkadaşlar. Belli bir miktar yemiş. Şimdi açıp kısaca bir kontrol yapıp bırakacağım. Evet arkadaşlar, bu çıtamız görmüş olduğunuz gibi kemer balı çok güzel var. Ve bu kısımda e, kapalı yavruları mevcut ve e, vermiş olduğumuz şerbetin etkisiyle arımız, ana arımız, evet, buralarda hep larvalar var. Yavru da atmış. Yani nüfusunun devam ettirmesi için e, çalışmalarını yapıyor. İnşallah bu kışı bu şekilde atlatacağız. Evet arkadaşlar, arımızı kontrol ettik. Ee, ana arıyı göremedim ama yeni atılmış yumurtalar, yavrular var. Orta çıtada, şu, şu çıtada bir çıtada var. Diğerleri ballı, bayağı bir bal stoğu var. Yiyecek konusunda sıkıntısı yok ama ben gene de kekimi koydum. Ve Erzurum kırtlama şekerlerini de çıta aralarına koyarak oluşan nemin bunları eritmesini, eridikten sonra da e, kovandaki arılara besin olmasını sağlayacağız arkadaşlar. Şimdi e, çıta kovanımızı kapatıyoruz. Kovanımızın çuvalı da eskimişti, artık dökülüyordu. Pul pul olmuş. Arılar bunların temizlemeye çalışıyorlardı. Onun için yeni un çuvalı, un çuvalı veya şeker çuvalı kullanılması tavsiye ediliyor arkadaşlar. Ben un çuvalı buldum. Yeni un çuvalından e, L şeklinde kapatarak sarma işlemimi yaptım. E, zaten haftaya da havalar soğuyacağı için uzun süre e, kovanıma bakmayacağım arkadaşlar. İnşallah hayatını idam ettirirler. Herkese güzel hobiler diliyorum.